Herkese selam. Bugün sizlere otuz beş bin lira fiyatıyla alınabilecek en iyi laptoplardan biri olan H P Victus Gaming on altı R on kırk dokuz N T model adında bu görmüş olduğunuz laptopu sizlere bu videoda tanıtacağım arkadaşlar. otuz beş bin lira fiyatı var ve bu fiyata göre alınabilecek en iyi laptoplardan biri arkadaşlar. Gerek oyun için, gerekse grafik tasarım için, render için ne yapacaksanız gayet güçlü bir laptop kendisi. İsterseniz şimdi özelliklerini anlatmaya geçelim. Bu arada otuz beş bin lira fiyatı N on bir üzerinde satışa sunulmuş arkadaşlar. Satıcı da H P Store Türkiye, yani kendi satıcısı üzerinden N on birden alabilirsiniz. otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Onun dışında en ucuz yerlere baktığımız zaman fiyatının kırk bir bin lira, kırk iki bin lira, kırk üç, kırk altı lira kadar çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Diğer ticaret sitelerinde siz de gördüğünüz gibi N on bir üzerinde fiyatı otuz beş bin lira. Fiyatı hazır bu kadar uygunken bence kaçırmayın derim ben. Ben biraz bir araştırma yaptım ve bu fiyatlarda otuz beş bin lira civarlarında bu kadar güçlü bir laptop bulamadım. Tabii ki bunun ayarında laptoplar yok mu? Var. Ama ben size bugün bu videoda bu laptopu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunun özelliklerini ben daha çok beğendim ve artık özelliklerine geçelim. Şimdi önce ekrandan başlayalım. Laptopun ekranı on altı nokta bir inç boyuta sahip ve bin seksen p çözünürlükte. yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızıyla birlikte üç yüz nitte ekran parlaklığı sunabiliyor arkadaşlar. I P S bir panel tipine sahip ve tabii ki yansımasız bir mat ekran. on altıya dokuzda ekran en boy oranına sahip. Ekranın özellik olarak yüzde altmış iki nokta elli oranında bir S R G B'yi destekliyor. Ve ekran gövde oranına baktığımız zaman ise yüzde seksen üç nokta dörtlük bir ekran gövde oranının olduğunu görüyoruz. Gayet de iyi. İşletim sistemi yok. Sizin kendiniz bir Windows yüklemeniz gerekiyor. Sonra işlemciden devam edelim. İşlemci olarak Intel Core i beş on dört bin beş yüz H X modeli kullanılmış arkadaşlar. on dördüncü nesil i beş işlemciler laptoplar için olan modeli tabii ki. Bu işlemcinin düşük güç frekansı bir nokta doksan gigahertz, temel frekansı üç nokta elli gigahertz ve arttırılmış frekansı ise dört nokta doksan gigahertz olduğunu görüyoruz. Intel'in en yeni işlemcileri tabii ki on dördüncü nesilin en yeni işlemcileri olduğu için birçok teknoloji içerisinde barındırıyor arkadaşlar. on dördüncü neslin getirdiği yenilikler de bu işlemcinin içerisinde var tabii ki. İşlemci on dört çekirdekli. Bu çekirdeklerin detaylarına indiğimiz zaman altı tanesi performans çekirdeği olarak çalışıyor. sekiz tanesi ise verimlilik çekirdeği olarak çalışıyor arkadaşlar. yirmi tane de sanal çekirdeğe sahip. yirmi dört megabaytlık bir ön belleğe sahip ve on nanometre üretim teknolojisinden geçmiş bu işlemci. RAM'den devam edelim. on altı gigabayt değil tabii ki. Bu sefer otuz iki gigabayt beş bin altı yüz megahertz'inde D D R beş RAM'ler bulunuyor arkadaşlar. on altı çarpı iki toplam otuz iki gigabaytlık RAM'lere sahip. Çünkü genelde on altı gigabayt laptoplar olur bu fiyatlarda ama burada otuz iki gigabayt aynı zamanda D D R beş ve beş bin altı yüz megahertz'inde çalışan hızlı, yeni, güçlü işlemciler arkadaşlar. Depolamadan devam edelim. bir terabaytlık M iki S S D bulunuyor. Bu fiyata göre içerisinde kesinlikle olması gereken bir M iki S S D arkadaşlar. bir terabaytlık kapasitesiyle birlikte okuma yazma hızları belirtilmediği için onlar hakkında bir bilgim yok. Daha sonra sistemimizin en güçlü parçalarından olan ekran kartına gelelim. Ekran kartı olarak R T X dört bin altmış ekran kartı kullanılmış. G D D R altı bellek türlerini kullanan yüz yirmi sekiz bit değerine sahip olan bir güçlü performanslı ekran kartı. DirectX on iki Ultimate ve D L S S üç gibi en yeni teknoloji içerisinde barındırıyor tabii ki dört bin serisi bir ekran kartı olduğu için. Ama bu laptopta kullanılan R T X dört bin altmış altı gigabayt değil sekiz gigabayt, yani daha yüksek performansa ulaşabileceğiniz anlamına geliyor. Bağlantı ve arayüzlerine baktığımız zaman üç tane U S B üç sıfır bulunduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi uyku modunda şarj desteği sağlıyor ve beş gigabit'e kadar veri aktarım hızına ulaşabiliyor. Gayet güzel. Bir tane Type-C girişine sahip ve bu Type-C girişi DisplayPort bir nokta dört özelliğine sahip aynı zamanda. Ve bu Type-C de yine beş gigabit'lik bir veri aktarım hızı özelliğine sahip. Uyku modunda şarj desteği de bulunuyor yine aynı şekilde. Type-C ile hızlı şarj da olabiliyormuş. H D M I girişi de var tabii ki. H D M I iki nokta bir versiyonunu kullanan Ethernet girişi de tabii ki de var. Bluetooth beş nokta üç ve Wi-Fi altı teknolojilerini barındırıyor içerisinde. Laptopun kamerası gürültü engelleme özelliğine sahip olan H P True Vision bin seksen p Full H D bir kamerası bulunuyor. Bu kamera kapatılabilirmiş ve aynı zamanda iki tane de mikrofonu bulunuyormuş. Arka klavye aydınlatması tabii ki de var bu laptopta. Tek bölgeli bir R G B aydınlatma var. Laptopun pil gücüne baktığımız zaman yetmiş W H'lık dört hücreli bir pil gücüne sahip olduğunu görüyoruz. Hızlı şarj özelliğiyle birlikte otuz dakikada yaklaşık yüzde elli şarj olabiliyormuş. Azami çalışma süresi ise beş saat on beş dakika olarak belirtiliyor arkadaşlar. Ve lityum polimer bir pile sahip. Evet, laptopun özelliklerini fazla detaya inmeden, fazla uzatmadan anlattım sizlere arkadaşlar. Son olarak da şundan bahsedeyim. Laptopun ağırlığı iki nokta otuz üç kilogram, neredeyse iki buçuk kilo ve tek renge sahip, koyu mavi. Benim kanalımda da H P Victus on altının oyun testi gibi, ısınma testi gibi videoları var. Kutu açılımı videosu da var ama o shorts kısmında, onu shorts olarak yükledim kutu açılımını. Aynı zamanda bazı insanların çok dert ettiği ama benim için hiç de sorun olmayan ekran sallanma sorunu olabiliyor H P Victus'larda. Bu modelde var mıdır? Şu anki anlatmış olduğum modelde var mıdır bilmiyorum ama bende mesela H P Victus on altı var ve onda bazı insanların sinir eden, hoşuna gitmeyen bir ekran sallanma sorunu varmış. Onun da aynı zamanda shorts videosu kanalda var. İsterseniz bakabilirsiniz. Bendeki H P Victus on altı ise R T X üç bin altmış ve i yedi on iki bin yedi yüz H işlemci modeli arkadaşlar. Aynı zamanda on altı gigabayt D D R beş RAM var. Yani buna göre daha güçsüz bir laptop. Neyse, dediğim gibi kanalda var. İsterseniz bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Fiyatı otuz beş bin lira. Diğer sitelerdeki fiyatlarına göre çok ucuz arkadaşlar. Aralarında en az altı bin yedi bin lira fark var. Bu ciddi bir fark. Eğer bu fiyatlarda bir laptop bakıyorsanız bence bu laptopu alabilirsiniz diyorum ben. Ama tabii ne zaman alacağınıza bağlı. Ben mesela bu videoyu on beş Temmuz iki bin yirmi dörtte çektim. Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de fiyatlar değişebilir. Bu fiyatlarda daha iyi laptoplar gelebilir. O yüzden alırken bunlara da dikkat edin. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Farklı videolarda görüşmek üzere.